Hepinize merhaba arkadaşlar, ben sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte dikenli Eve'i deneyeceğiz Brawl Stars'ta. Evet, başlayalım. Ben de ilk kez deneyeceğim dikenli Eve'yi. Denedim de internet için denedim ama yenilme kazanma animasyonunu görmedim. Hemen bir başlayalım. Hemen. Bu arada arkadan gelen sesler için özür dilerim. Bir arkadaş olalım. Yoksa öldürecekler beni. Benim bir canım da olması lazım. Arkadaş olmak zorunda kaldım. Yoksa ölecektim. Yoksa bu kupada arkadaş olunmaz. Birinci olmak istiyorum. Bir deneyeceğim birinciliği. Denizin üstünde gidebildiği için rahat yani karakter. Çok rahat. Hemen. Yenmemiz lazım bunları. Ölmemem lazım. Ne olur buraya da bir tane. Heh. Ölme ne olur. Aga inşallah ikinciyimdir. Ya üçüncüymüşüm. Kazanma animasyonu gördük. Kendi animasyonu bu işte. Hemen dostluk maçında bir de yenilelim. Yenilelim direkt. Yeni kaybetme animasyonuna bakalım.
Sonra bir el Bibi ile oynayalım ve bitirelim. Ya ben bunu öldürmek istemiyorum ama <laughs> öldürmek zorundayım ya. Öldür beni. Kaybetme animasyonunu görüyoruz. Evet, robotu devrildi ve robotu attı onu. İşte böyle bir animasyon. Ultisine de baktık. Güzel ultisi de. Bayağı iyi. Aynı neredeyse de ama bir elde Bibi oynayıp bitirelim şu videoyu. Hemen bir Bibi ile oynayalım. Bu arada sıralamada adım gözükmüyor ama yine de sıralamada varım. Hemen bir şöyle bir kazanayım. Bu arada birinci olunca 9 kupa veriyor 800 kupa olduğu için Bibi. Pusmuyorum, sadece arkadaş oluyorum çünkü kaybetme oranım düşüyor öyle. Daha bir kişi bile ölmedi. Bir kişi ölse bari. O sen olsan bari. Sen olsan bari. O sen olsan bari. O sen olsan bari. Hadi ya, ölün biraz ya. Bu kadar yaşamanız tuhaf. 11 seviye Bibi ile hiçbir şey yapamıyorum bu arada. Yakınlaştığım an öldürüyorlar. 11 seviye Bibi bile hiçbir şey yapamıyor bunları. Evet. Kahraman Bibi bende de var bu arada. Ama ben gümüş Bibi ile oynamayı tercih ediyorum. Daha güzel. Gümüşü daha rahat. Ben pek kahraman Bibi'yi hiç sevmiyorum. Nedensiz yere almam bile benim için tuhaf. Neden aldığımı da bilmiyorum. <laughs> Manyağım ben. Aldığımın neden aldığımı bilmiyorum. Sadece güzel gözüksün diye Bibi. Ama yine de gümüşünü de aldım. Güzel gözüküyor. Gümüşü çok güzel gözüküyor. Altını da almaya çalışacağım. İnşallah. Ne olur. Öldürmeyin beni. Ne olur. Ne olur kıymayın bana. Çok düşüyor. 9 kupa eksi 9 düşüyor. Ne olur. Kıymayın bana, kıymayın. Kıyma değilim ben. Kıymayın bana. Benden kıyma yapmayın. Kazanmam lazım böyle. Kupa almam lazım. Ne olur. Ne olur, ne olur. Ne olur, ne olur. Ne olur, ne olur. Ne olur, ne olur. 2 kupa düştüm değil mi? 3 kupa hatta ya. Ne ikisi ya. Bir daha oynayacağım. Bir el daha. Şu kupayı çıkaracağım. Çıkarmam lazım arkadaşlar.
Ne kadar düşsem o kadar onlar 20'ler düşüyorum. Öyle bir tuhaf bir şey. Parmağımı biraz cıtlatayım. Elimi biraz rahatlaştırayım. Kazanmam lazım. Kazanmam lazım. Bir 3-4 kupa alayım yeter bana ya. Bak. Dördüncülük yeter diyorum bak. Dördüncülük. Ama 4'te 2 kupa veriyordu değil mi? Ya öldüm ki ben. Hayır. Hayır. Ne olur. Oh. Öldürmedi beni. Adammış. Adamsın adam adam. İnsan insanı satmıyor ya. Çok hoşuma gidiyor benim. İnternetim gitti, adam beni satmadı yine. Adamsın sen adam adam. Senden başka adam yoktur bu serverda. <laughs> Ben de adamım da işte bazen sinirim bozuluyor, öldürüyorum insanı, öyle bir manyağım. Ben niye boş boş kendimle konuşuyorum? Ben manyak mıyım? Bakın üçünüz 4-5 kişi aynı anda bana vursa ölürüm. Lütfen yapmayın böyle bir şey. Ya Allah aşkına ölün artık be. Evet öldü. Dost olmazsanız ölürsünüz arkadaşlar. Öyle bir sorun var bu map'te. Bu map çok açık olduğu için dost oluyorum. Bibi'ye göre değil. Normalde de dost oluyorum da o kadar değil. Ama burada da yani dost olmazsan ölürsün yani. Bu kadar kolay, bu kadar basit. 4-5 tane max var. 3'ü bana aynı anda dalsa var ya hepsi. Manyak, bana niye vuruyorsun manyak? Manyak var, alın götürün. Ya yeter ama ya. Kaç düştü? 4 düştü. Neyse. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.